Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber iki yeni Hot Wheels aldık. Bir tanesi çok severek aldığım araç. 1964 Nova Wagon Gator. Çoğu böyle drag yarışlarında kullanılan, yani böyle Gator yarışlarında kullanılan araçlardan. Aracımızda ön far detayları yok, sinyal detayları yok. Ön ızgara krom, kaput, yani drag yarışlarında kullanılan motorlar krom. Aracımızın rengi mor. Çok güzel bir renge sahip. İç döşemesi krom. Camlar mor. Pembe. Aracımızda Michelin dekali var. Michelin selamünaleyküm diyor. Bu seriyi de merak ettiğim için aldım. Hot Wheels Gaysers, yani Geyser'lar serisinden. Aracımız ikincisi. Aracımızda uzunlamasına pembe uzun şerit, pembe şeridimiz var. Supernova amblemi var. Pembe beyaz gibi baloncuk detaylandırması yapılmış. BV dekali. Hot Wheels logosu var. Chevrolet logosu var. Arka taraf bu şekilde. Arka tarafta stop detaylandırmaları yapılmamış. Alt taraf nardo gri. Oldukça çok da güzel bir araç. Kendisini de çok severek sergileyeceğiz. Oldukça güzel model. Bu da aylarca aradığım, aylardır bulamadığım Jaguar E-Pace E-Trophy adında aracımız. Mat siyah renge sahip. Ön far detayları yapılmamış. Izgara detaylandırmaları var. LED farlar bu şekilde. Kaputunda mavi, sağ tarafında sol tarafında mavi şeritler yapılmış. Turbo deliği var. Tavanında nardo gri kaplaması var. Jaguar logolu. Jaguar logosu var. Rüzgarlığında da Jaguar yazıyor spoilerında. Sağ taraf kaplamalı. Jaguar resmi var. Bu tür yani hayvan işareti, Jaguar işareti var. SV amblemi var. Hot Wheels logosu var. Bir numarayla yarışıyor. Jaguar amblemi var. Jaguar dekali diyelim daha doğrusu. Evet, yazılar pek göstermiyor. Araç E-Pace Trophy yazıyor. Aracın yazıları bulanık olduğu için. Jantlar gonca güllü, gonca budaklı jantları var. Oldukça güzel model. Çoğu yarış versiyonlarında kullanılan araçlardan bir tanesi. Aracımızda mavi dekaller, mavi şeritler yapılmış. Tamponlara doğru şeritler yapılmış. Noktalı kaplamaları var. Arka taraf bu şekilde. Arka tarafta detaylandırma yapılmamış. Oldukça güzel bir model. Alınır mı? Alınır. Arkasında Jaguar lisansı var. Her araçta olduğu gibi araç lisansı yapıyorlar. Yani birden 250'ye kadar aracın 158.si. 158'den 250'ye kadar. Hatta birden 250'ye kadar ki oluşan serinin aracın sayısı 158. Oldukça güzel model. Alınır mı? Alınır. Bir tane vardı, ben aldım. Ve kendisini de çok severek sergileyeceğim. 2023 Hot Wheels Green Speed, yani elektrikli araçlar serisinden. Birden 10'a kadar oluşan serinin aracın 9.sü. Çok severek sergileyeceğiz. H-Case. İlk H-Case aracımız bu. Oldukça güzel model. Alınır mı? Alınır. Çoğu koleksiyoncular gezebilir bence. Evet, yani araçları açacağız. Almak istediğimiz araçları da sırayla açacağız. Bu da ilk Geyser'dan başlayacağız. Evet, Geyser'ı açalım. Evet arkadaşlar, aracımızda ön far detayları yok. Izgara detaylandırması krom. Drag yarışlarında kullanılan motorlardan var. Motorda krom. Michelin amblemi var. Lastik sponsorluğu. Egzozlar çamurluğun orada yapılmış. Oldukça güzel bir araç. Ve harika yapılmış. Supernova dekali var. Hot Wheels logosu var. Chevrolet logosu var. Markasını gösteriyor. Pembe şerit çekilmiş. Baloncuklu detaylandırmalar yapılmış. Bahçıvan BV dekali. İç döşemesi krom. Camlar pembe. Arka stoplar bu şekilde. Yani stoplar yapılmamış. Ön arka tampon bu şekilde. Sol tarafında da olduğu gibi aynı dekallerden yapılmış. Michelin, Supernova, Hot Wheels logosu, Chevrolet, BV dekali, pembe şeritler, baloncuklu detaylandırmalar yapılmış. Oldukça güzel model. Görürseniz kaçırmayın bence.
Evet, ikinci araca geçeceğiz. Yani case'leri sırayla açacağız çünkü ya araçları açmayı seviyorum çünkü araçları case'lere göre diyeceğiz. Aracımızda ön far detayları yok. Jaguar E-Pace aracımızın markası. Izgara detaylandırması bu şekilde. Ön led farlar yapılmamış. Kaputunda turbo deliği motorumuz var. Izgara detaylandırması yapılmış. Sağ ve sol tarafta mavi şeritler yapılmış. Aynaları var. Soldan direksiyonlu. İç döşemesi nardo siyah. Camlar gri. Jaguar E-Pace Trophy yazıyor. Bir numarayla yarışıyor. Bir numaralı aracımız. Gonca budaklı jantlarımız mevcut. Jaguar Electros Electric Fires amblemi var. Kaplama nokta nokta noktalı böyle kaplamaları var. Kum saati şeklinde kaplamalar yapılmış. Hot Wheels logosu var. Jaguar resmi var. Bu hayvan olarak geçiyor. SV yani SUV yani SV olarak geçiyor. SV amblemi var. Tepesinde, tavanında da kum saati şeklinde kaplama yapılmış. Karbon bu arada. Karbon kaplama yapılmış. Jaguar amblemi var. Tepesini çok güzel yapmışlar. Spoilerında Jaguar var. Kocaman Jaguar yazıyor. Elektrikli bu arada. Aracımızda arka far detayları yok ve yapılmamış. Izgara, böyle tırtık ızgaralar yapılmış. Sol tarafında olduğu gibi yine böyle karbon kaplama yapılmış. Jaguar Electric Fires amblemi yapılmış. Jaguar E-Pace Trophy yapılmış. Amblemi var. Bir numarayla yarışıyor. Bir numarası yapılmış. Hot Wheels logosu var. Yani Jaguar resmi var. Cam kaplamalar yine karbon. Karbon fibersi yapmışlar. Jantlar nardo gri. Oldukça güzel bir model. Çift kapılı bir araç. Hatta 4 kişi yani 5 kişinin ailecek sığabilecek, rahat bir şekilde sığabilecek araçlardan. Kaplama mavi şeritler var yine. Mavi alt tarafa da kapının orada da mavi şeritler yapılmış. Oldukça güzel bir model. Çok koleksiyon açısından alınır mı alınır.
Yani araçları beğendim. Favorim bu Jaguar oldu. Evet arkadaşlar, eğer bu tür Hot Wheels kutu açılış videolarının devamı gelsin istiyorsanız videoya beğenip like atmayı, ayrıyetten kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Eğer bu tür Hot Wheels veya Matchbox kutu açılışların videosunun devamı gelsin istiyorsanız videoları beğenip like atmayı, ayrıyetten kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Bu arada favori aracınızı yorumlarda belirtin. Benim favorim bu Jacer oldu. Amerikan klasiği. Oldukça güzel bir model. Amerikanları sevdiğim için bu modeli de aldım. Videoları beğenip like atmayı, ayrıyetten kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki Hot Wheels veya Matchbox kutu açılış daha fazla içerik videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler.